Merhaba değerli izleyiciler, değerli ahşap sevdalıları. Şurada hemen çekim masasının karşısındaki rafın üzerinde duran küçük ekrandan. Evet, neden? Ha, tasarım çalışmamız büyük ekrana sığmıyor. Bu çiçekliğimizi alalım. Bunu da çekim masamıza koyarak sıra buna gelmiş. Bunu tanıtalım. Şimdi arkadaşlar, ekranı dik tutmak durumundayım. Cep telefonundan izlenen videolarda yatay ekran pek hoş bir görüntü sağlamıyor. Şöyle kısadan uzuna doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane saksımız var. Kaidelerinin üzerinde. Bunlar ikisi ceviz zannederim. İkisi ceviz, 3 tanesi de dut çıtanın üzerine kare. Bunlar bahçemizde yetiştirdiğimiz su kabakları. Geçen videomuzda ben bunların içini oymaktan falan bahsetmiştim. Bunların içi oyulmuyor zaten. Onu sürçülisan etmişiz. Bunların ağız kısımları, yani sap kısımlarını kesiyoruz. İçindeki çekirdek kısmı ve o diğer şeyleri, çekirdeği ve diğer malzemeleri çıkardıktan sonra böyle güzel, içi boş, tam sukulent çiçek dikmeye uygun, müsait bir saksı oluyor. Dışlarında epoksi kaplama yaptığımız için yüzeyselleştirilmiş oluyor. Daha bir dayanıklı olmuş oluyor. Alttaki malzememiz zaten keresteleri Hasan Usta'nın hizarda keserken kenarları çıkartıyor ya önce. Onları al dedi, bunları götür yak. Yakılır mı bunlar? Mis gibi ceviz. Bakın arkadaşlar. Onları kestik, gönyeli bir şekilde birleştirdik. Şahane bir tasarım çalışması oldu. Şöyle bir S kıvrımlı eğri bir şekilde kazandırdık. Evlerde, ofislerde, mutfaklarda, yani hayatın, yaşamın olduğu her yerde bu ahşap çiçeklik olarak kullanılabilir. Şimdiki videomuzda da konu olan bu çiçeklikti. Değerli izleyicilerimiz, sevgili ahşap tutkunları, bir dahaki tasarımımızda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.